Fazla yağların vücuttan vakumlu yöntemlerle uzaklaştırması işlemi liposuction olarak adlandırılır. Liposuction klasik şekilde yapılabildiği gibi günümüzde bazı cihazlar yardımıyla uygulanmaktadır. Bunlardan bir tanesi de lazer liposuction uygulamalarıdır. Lazer liposuction'da öncelikle yağların alınacağı bölgeye lazer enerjisi verilerek buradaki yağların sıvılaştırılması sağlanır. Böylece vakumlu sistemlerle yağların vücuttan uzaklaştırması kolaylaşmış olur. Hem de homojen bir şekilde yağlar uzaklaştırıldığı için bölgede düzensizlikler ya da çökmelerin görülme olasılığı azaltılmış olur. Lazer liposuction'ın bir diğer avantajı ise yağlar alındıktan sonra yağların boşaltıldığı bölgeye sıkılaşmak için yeniden lazer enerjisi uygulanması ve deride kolajen yapımının arttırılarak bu bölgenin sıkılaştırmasının sağlanmasıdır. Lazer liposuction'da kanama, ödem daha az olduğu için iyileşme de daha çabuk olmaktadır. Kişi ertesi gün işine dönebilir. Yaklaşık olarak 2 hafta kadar bir korse kullanması gereklidir.